İnşallah bir daha da e, kendisini görmek istemiyoruz Beşiktaş'ın maçlarında.
Hoşuna gitmedi Fırat'ın. Çünkü o genel olarak maçın önüne geçmek ister. Baktı ki çok iyi gidiyor maç. Gayet centilmence. Hoşuna gitmemiştir büyük ihtimalle onun.
Hakem arkadaşla ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Bu Halil Umut Meler'le ilgili. Rakibi oyunu ortak etmek için her şeyi yaptı.
Şimdi soruyorum ben. Bu karara kadar bir tane çirkin hareket var mı? Oyuncular arasında bir tek itişme kakışma var mı? Bir tek küfür var mı? Bir tek hakaret var mı? Maçın skorunu bir tarafa bıraktık. <laughs> iki ikiyi de zor kurtardık. üç iki de olurdu, dört iki de o. Bir de öyle bir durum var. Biz burada fark yapacağım beklerken
Daha önce yönet, bizim yönettiği maçlar var. Bizim e, maçlarımızı daha önce de yönetti. Hakem arkadaştan hiç memnun değiliz. Öncelikle onu söyleyeyim. Mümkünse e, inşallah bir daha da e, kendisini görmek istemiyoruz Beşiktaş'ın maçlarında.
yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yanlış olsa da ağzımızı açmıyoruz. Olur diyoruz. Onlar iyilerdi diyoruz. Ama yapmayın ya. Yapmayın Allah aşkına yapmayın. Ya Galatasaray Fenerbahçe maçı bir saat bundan daha nasıl centilmence geçebilir ya? Nasıl futbol dolu geçebilir ya? Berbat ettin maçı ya.
E, yanlış anlamayın ama e, biz e, yani böyle enteresan maç yöneten hakemlerle oynamak istemiyoruz. Ortadan yöneten, gördüğünü çağın arkadaşlar gelirse bizim için çok daha iyi olur. Teşekkür ederim.
Geçen hafta Muğdat'ın pozisyonu penaltı dediniz hepiniz, öyle değil mi? Herkes öyle söyledi. Malatya'daki darbeyi. Öyle mi kardeşim? E VAR'da Barış Şimşek var. O yetmedi, şimdi buraya mı verdiniz ya? Veya VAR hakemleri artık sabit midir? Veya hep Galatasaray'a Barış Şimşek veyahut işte ona benzerleri mi gelecek? Var böyle. Yok zaten sizsiniz. İkisinden de bir şey olmuyor zaten. Bura yok, bura var, o da yok. Ve ondan sonra olan bütün hadiselerin sebebini ben kendisi olarak görüyorum. VAR'dakilerle hakem heyeti olarak görüyorum. Ne hadise olduysa onların kabahatidir. Herkesi tahrik eden de o. Yanlış kararlarıyla herkesi çileden çıkaran da o.
Fener için de aynı şeyi söylüyoruz hocam.
Ha, önce öyle söyle.
Kesinlikle.
Bir, niye ceza verdin?
Kesinlikle.
Kime ceza vereceksin? Sen kendi hakemine ver önce ceza. Biraz da adil olun ya. Oh. Ko- Şimdi sana şu kadar söyleyeyim. Ben olmasam da Galatasaray maçı, hadi söyleyeyim. Ben yokum. Kimse o gün de doğru verseydi, bugün de doğru verseydi. Biz o gün niye yanlış, niye doğru demiyoruz ki?